Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelmişken bir de bahçede bir video çekelim istedim. Çünkü burada da dostlar bayağı hayvan var. Aslında yavaş yavaş hepsini içeriye almamız gerekiyor ama malum dostlar içeriye çok saman doldurduk. Yani yaklaşık bir 70-80 hayvanlık yere saman doldurdum ben kapalı alan olmadığı için. O yüzden de samanları yedirdikçe arkadaşlar bunları içeri alıyoruz. Zaten burada şu anda arkadaşlar sağmal hayvan yok hiç. Bunların hepsi gebe düveler ve gebe inekler var arkadaşlar burada. Bak Arda göster böyle. Bakın arkadaşlar. Şu beyaz zaten 8-8,5 aylık gebe. Şu siyah dostlar yine aynı şekilde. Bu yaklaşık 7,5-8 aylık gebe. Yani bunlar şu an yakın dönemde doğurması gereken hayvanlar arkadaşlar. Bu ineğimiz aynı şekilde. Şu üçü dostlar bunlar yakın gebeler. Bunların dışında hatırlıyorsanız ben bir 28 tane hayvan almıştım. İnek, düve, buzağıydı. Dostlar onların içinde şu beyaz var. Bunun dışında bakın şu düvemiz var. Şu var arkadaşlar. Bak göster Arda. Yani dostlar anlayacağınız buradaki düvelerin hepsi gebe. 3 tane ineğimiz var burada sadece. Bunlar yakın gebe. Diğerleri de 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık gebeler. <laughs> Bu da arkadaşlar zaten bunun bir buzağısı olmuştu. Bir daha yine gebeleşti. Burada bir tane boğamız var. Arda göster onu. Ya ben normalde şu boğayı bak şu.
Simental.
Ha, şu kırmızı boğa. Bunu da arkadaşlar normalde ben dişi hayvanlar için erkek hayvan salmıyorum ama bunu buradan ayıramadık şey yaparken. Öyle kaldı. O da kalınca ne oldu arkadaşlar? Hatta bu 4-5 tane düveyi de bu tohumladı. Yani boyu biraz kısa. Çoğuna yetişemiyor ama yetişebildiklerini bu tohumladı. Dostlar burada da dışarıdaki hayvanlar bu şekilde. Şu an bunlar otluyor. Şu an aslında merada da sıkıntı var. Çok ot kalmadı ama otlayabildiği kadar otluyorlar. Zaten bakın şu anda zaten akşamları da arkadaşlar diğer hayvanların önünden çıkan yemlerin içine biraz yem atıyoruz. Biraz saman atıyoruz. Akşam da hayvanları içeride veriyoruz zaten. Çok da telef kalmasınlar diye. Aç kalmasınlar diye. Çünkü gebe hayvanlar yani yavaş yavaş torba yapmaları lazım. Yavaş yavaş buzağlarını beslemeleri lazım. Burada durum böyle dostlar. Şu anda yani bunlara bakarsanız bak çoğu kültür ırkı. İnşallah bunlar doğuracaklar arkadaşlar. 3-4 tanesinden eminim ama bir iki tanesi sanki süt yapmama riski var gibi geliyor bana. Cinsinden, ırkından dolayı. Ama bizim için çok da fark etmiyor. Yani buzağısını aldıktan sonra süt yaparsa kalır, yapmasa da kurbanda vedalaşırız gibi. Bakın burada da dostlar burada şu an sanırım burada hiç süt içen kalmadı. Hepsi sütten çıktı bunların. Arda çamur duruyorlar. Çok girmiyor. Bak şöyle bir yaklaştıralım.
Yani bir 20'ye yakında burada var dostlar. Geçen bir tanesini kaybettik bunların. Uzun süredir tedavi görüyordu ama tedaviye bir türlü cevap vermedi. O da öldü zaten arkadaşlar. Dur bakayım Arda, şu an normale döndürelim.
Döndürdüm ben.
Döndürdün mü? Gel bakalım. Ama Arda boğayı çek. Arkadaşlar bunu da bilmiyorum. Yine videosunu paylaşmıştım. Ben 6 tane bir inek almıştım. Özür dilerim, 6 hayvan almıştım. 2 inek vardı, 2 düve vardı, 2 boğa vardı içinde. O boğalardan biri bu, biri içeride. Bakın bir tanesi şu körük düve arkadaşlar. Çek Arda onu. Şu sarı arkadaşlar. O da gebeleşti bu arada. O da gebe. Şu anda lan kalkma hayvanı. Şu kızımız dostlar. Çok da cana yakındır bu. Sen gebeleştin mi? Bu da gebe. Diğer 4 tanesi içeride dostlar onların. Yani aslına bakarsanız şu an dışarıda bizim, yani burada 35-36 tane hayvan var arkadaşlar. Şu an dışarıda. Ama Allah'tan havalar iyi gidiyor şu anda. Bir sıkıntı yok. Tabii havaların tabii yani bu tarihlerde havalar bozabilir. Bayağı yağışlı olabilir. Ama bakalım zaten yavaş yavaş da içeride yer de boşalıyor. İşte ağır gebe olanları yavaş yavaş içeriye doğru çekeceğiz dostlar. Şu anda aslında bizim işimize de geliyor çünkü arkadaşlar kabayan falan gerçekten çok pahalı. Bakın şu anda mesela onları da oraya çek Arda. Bakın dostlar birkaç tanesi de birbirine çıkmaya çalışıyor. Kokluyor işte, bunlar aslında tehlike. Yani çünkü maksimum 6 aylık olduğunda dişi ve erkek hayvanı ayırmanız gerekiyor. Çünkü bir hayvan diğer hayvanı gebe bırakabilecek çağa geliyor. Bakın kokluyor şu anda. O büyük sıkıntı. Yani yavaş yavaş onları da dişi erkeği ayırmamız gerekiyor aslında. Ama maalesef yer sıkıntımız var şu anda. Ama bakalım bir ayar çekeceğiz dostlar. Yani düvelerim konusunda mütevazı olamayacağım. Gerçekten çekebilirsin Arda. İnşallah bu arada maşallah deyin arkadaşlar, nazar değmesin. Ben nazara çok inanıyorum. Bir tane ineğim hasta oldu içeride. Pırıl pırıl düvelerim var arkadaşlar. Bakın hepsi şu an belki yani 580-600 kilo civarında hayvanlar düvelerim. Bakalım inşallah sağ salim doğursunlar da. Bak Arda şunları çekebilirsin. Bak bak bak. Şu güzelliğe bak. Poz veriyor. <laughs> Kaçar mısın ki? Kaçar mısın? Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma. Arda resim. Değil mi?
6-7 tane aldım.
Kaç dakika oldu?
6,5.
Dostlar seneye burayla alakalı farklı planım var. Normalde biliyorsunuz sağımı hep içeride yapıyoruz. Şu gördüğümüz alanda yemlik var. Burayı biraz daha kuvvetli hale getirip o baştan bak çek Arda. Şu baştan dostlar. Gel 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 böyle Arda. Diğer başa kadar. Ya burası yaklaşık arkadaşlar bir 25 metre falan var. Tamam Arda geç bak oradan beni al. Dostlar burayı güzel bir beton atıp seneye sağımı belki dedim sadece dışarıda yaparız. İçeri sadece buzağların veya danaların olur. Yani burayı tamamen beton atıp burada sağımı yapma planım var. Daha rahat olur. Bağlaması daha kolay olur. Hayvan yemi görür, görür görmez gelir gibi bir düşüncemiz var. Ama tabii seneye daha çok zamanımız var dostlar. Aslında büyük planda şöyle bir planım var benim arkadaşlar. Şu tarafa doğru. Bizim burası bu arada kuzey cephe. Yani asıl soluğun rüzgarın geldiği yer. Arkadaşlar şu sınıra ben bir ahır yapmak istiyorum aslında. Bu tarafı tamamen kapatıp önden besleme, yani traktörle hayvanı besleyebileceğiniz, iş yükünün biraz daha azalacağı bir kilit sistemiyle beraber, bir sağım sistemiyle beraber yani yarım saat, bir saatte 25-30 ineğin işini bitirebileceğiniz bir sistemden buraya düşünüyorum ama şu anda çok önceliğimiz var. Eğer onları halledebilirsek, bir rayına koyabilirsek arkadaşlar ileride bunu da yapacağız. Dostlar dışarıda durumlar böyle. Burada da yani 35-40 hayvan olduğu için bir videoda burada çekmek istedim. Yani şu gördüğünüz alanı şöyle bir geniş alarda her yeri. Yani bu gördüğünüz alan arkadaşlar biz sağmal hayvanlarda max yani minimum 6 ay kullanıyoruz. 6 ay hayvanlar burada kalan yani kış aylarında içerideler. Gel Arda hatta silajları da bir çekelim. Bak bu arkandakine bak, sana bakıyor. Dostlar bu arada şimdi bu biraz sürüyü sahiplenmiş. Bütün dişilerin arasındaki tek erkek olduğu için şu anda bizi kıskanır gibi bakıyor bize. Oğlum erkek mi oldun lan sen? Erkek mi oldun? Geç bakalım. Bak Arda silajları çek. Dostlar dedim ya bir 60 tona yakın. Gel oğlum gel. Arkadaşlar gördüklerinizde mısır silajları. Yani izleyen arkadaşlar bazıları şu tarz yorumlar yapıyor. Gel bakalım Arda.
Dostlar şimdi burada bu gördüğünüz yerde yaklaşık kaç 28 60 tona yakın mısır silajı var arkadaşlar. Yani güncel değeri şu an 150 bin liraya yakın. Arkadaşlar bazı izleyenler şunu söylüyor. Abi işte yonca versen iyi olmaz mı? Şunu versen iyi olmaz mı? Falan gibi. Dostlar hayvana vereceğiniz kaba yem gerçekten bulunduğunuz coğrafyaya göre değişiyor. Ben orada yorumlarda da yazıyorum. <laughs> Bizim için ulaşabildiğimiz kaba yem önemli. Yani şimdi yonca okey ama ben şahsen bu coğrafyada, yani bu Çatalca civarında çok da yonca veren bir yere rastlamadım. Çok yonca ekene biçene de rastlamadım. Niye bilmiyorum artık. Su istiyor diye mi, sulanabilir arazi yok diye mi bilmiyorum ama çok aman aman bir yonca yok. Şimdi bizim sürekli çalıştığımız kaba yem abi mısır silajı, pancar küspesi, eğer eken biçen olursa yulaf otu ve saman arkadaşlar, başka bir şey yok. Bu sene de bir bağlantı yaptık ve ben 60 tona yakın mısır silajı aldım. Aslında benim planım ineklere mısır silajı ağırlıklı çalışıp boğalarda pancar vermekti. O kaba yem olayı için ama yani şu anki pancarın durumuna bakınca dostlar direkt mısır silajıyla devam edilebilir gibi görünüyor şu anda. Çünkü yani kamyonlar sırada diyorlar, bilmem ne diyorlar. Bak yani 2-3 hafta önce para yatırdık, hala pancar küspesi gelmedi. Şimdi pancarı getiren arkadaş da güvendiğim bir arkadaşım. Yani öyle bana yalan söyleyecek bir adam değil. Gerçekten kamyonlar sırada diyor. Şimdi burada da ben böyle bir karmaşayı yaşayacak durumum yok. Çünkü alo dediğim anda benim bir gün sonra yemin burada olması lazım. İçeride 150 hayvan var. Yani o sarfiyatı siz düşünün. Bir hayvana 10 kilo silaj verseniz günde yani 1,5 top gidiyor bundan arkadaşlar. Ve bunun kilosu şu an 2300 lira tonu. Yani bir günlük silaj masrafımız bizim 3000 lira civarı. Yani böyle bir durumda da bir 10 gün 15 gün bir kaba yem beklemenin benim için bir esprisi yok ve sıkıntısı da çok büyük. Çünkü dostlar büyükbaş hayvanlar o öğünlerinin yani besi rasyonunun sık değişmesini çok sevmezler. Sürekli aynı şeyi vermeniz lazım. Sürekli aynı şeyi vermeniz lazım veya bir rasyon değiştiriyorsanız eğer onu uzun vadede vermeniz lazım arkadaşlar. Yani haftada bir hayvanın besini değiştirmemek gerekiyor. Yani bugün pancar verdim, bir hafta sonra silaj verdim. Hayvanın dengesini bozarsınız arkadaşlar. Hayvan rutini sever. Bu yüzden de en azından 60 ton da silaj almışken bu arada bir tır daha gelecek. Yani bir 30 ton daha gelecek dostlar. Bu arada silajdan çok memnunum. Buradan da getiren arkadaşım da Kemal. Kemal'e de selamlar olsun. Gayet iyi silaj göndermiş. Tanesi, hayvanın silajın her şeyinden çok memnunum. Kuru maddesinden çok memnunum.
O yüzden dostlar 60 ton almışken bir tır daha alalım dedik. En azından bir 3-4 ay bizi idare etsin. Hem de pancar derdimiz olmasın. Yani şahsen mısır silajının da hayvana büyükbaş kurbanlıklar için arkadaşlar pancara göre silajın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ha biraz daha elbette ki pahalı, hatta yani %35-40 oranında pahalı ama dostlar kuru maddesi var içinde. Şimdi sonuçta pancar küspesinin %13-14 kuru maddesi var. Silajın biraz daha yüksek. Ama bakalım yani şu anda gerçekten neye ulaşabiliyorsak ondan bir rasyon ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Şu anda da silajı bu sene bol kullanacağız gibi duruyor dostlar. Durumlar böyle. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Eğer kanala abone olursanız, videoları da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.